Amcası bak şu güzelliğe, şu zarafete bak. Ürgüp, ürgüp olalı böyle güzel gelin görmedi vallahi.
Bırakıp gidiyorsun amcana. Vay be.
Aman bu da iki gün birlikte kaldınız diye seni ev arkadaşı belledi. Gidecek tabii amcası, gidecek yuvasını kuracak. Biz gitmedik mi?
Niye öyle söylüyorsun Feriha? Alışmıştım ben Maria'ya. Kolay mı zannediyorsun canım?
Tövbe tövbe. Gülüm, sen niye hüzünlendin böyle? Bak bugün senin en mutlu günün. Ha, yoksa amcandan ayrılıyorsun diye mi üzülüyorsun?
Keşke babam da yanımda olsaydı. Beni böyle görseydi. Mustafa ile tanışsaydı. Torununu kucağına alsaydı. O kadar çok isterdim ki hayatta olmasını.
Ah, güzeller güzelim benim. Kurban oldum. Mukadderat işte, ne yapacaksın yavrum? Bak biz buradayız. Ben buradayım, amcam burada. Amca demek baba yarısı demek. Değil mi Bekir?
Tabii canım. Biz her zaman yanındayız. Arkandayız, tamam?
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Mustafa.
Dur dur dur, öyle alelacele kız evi naz etme demek kız ama.
Ben hayatımda daha güzel bir şey görmedim.
O zaman gelini öpebilirsin.
Olmaz, öpemezsin. Düğünden önce uğursuzluk getirir.
Ama nikaha gelini götürebilirim herhalde.
O olur tabii. Ay Bekir. Maşallah nasıl da yakışıyorlar birbirlerine bak.
Allah ayırmasın.
Amin.
Hadi neredesiniz ya? Neredesiniz be? Daha hazır değil misiniz ha? Ya düğünümüz var be. Düğünümüz var. Nadire!
Nadire kuaföre gitti, oradan gelecekmiş.
İclal nerede? Ha kızım ben de seni soruyordum şimdi.
Ben gelmiyorum baba. Zeyno'nun durumu malum. Yanından ayrılamam. Siz gidin.
Ya kızım belki gelseydi iyi gelirdi ona da ya.
Yavrumun düğün görecek halim var baba.
Kızım Nazlı kalırdı yanında, sen gelirdin bari hiç olmazsa bizimle.
Nazlı meşgul baba. Şahin oğluna bakmakla meşgul. Siz keyfinize bakın. İyi eğlenceler.
Yine beğenmediğin Şahin'e kaldın baba. Mecbur.
Yürü hadi yürü.